Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İnsanlık tarihi birçok büyük sağlık kriziyle sınanmıştır ve bu krizlerin en yaygın olanlarından biri de virüs salgınlarıdır. Bugün sizlere dünya çapında büyük etki yaratmış virüs salgınlarından, bu salgınların toplumları nasıl etkilediğinden ve nihayetinde bu virüslerin nasıl ortadan kaldırıldığından bahsedeceğim. Bu videoda insanlığın bu ölümcül düşmanlarla nasıl mücadele ettiğine dair antik çağlardan modern zamanlara kadar kapsamlı bir yolculuğa çıkacağız. Hazırsanız başlayalım. Bölüm 1: Antik çağlardan Orta Çağa virüs salgınları. Eski zamanlarda insanlar virüslerin varlığından habersizdi ve salgın hastalıklar ilahi bir ceza ya da kötü ruhların işi olarak görülüyordu. Dönemin en ölümcül salgın hastalıklarından biri çiçek hastalığıydı. İnsanları ilk kez milattan önce 10.000 civarında etkilediğine inanılan çiçek hastalığı, başta Roma ve Çin imparatorlukları olmak üzere büyük medeniyetleri harap etti. Çiçek hastalığının belirtileri arasında yüksek ateş, baş ağrısı, kusma ve vücutta su çiçeğine benzer kabarcıkların oluşması yer alıyordu. Salgının özellikle 6. ve 7. yüzyıllarda Asya, Afrika ve Avrupa'da büyük yıkıma neden olduğu bilinmektedir. Çiçek hastalığı dünya çapında milyonlarca insanın ölümüne neden olmuş ve yüzyıllar boyunca varlığını sürdürmüştür. Yüzyılın başında İspanyol gribi modern tarihin en ölümcül salgınlarından biri olarak kayıtlara geçmiştir. 1918 ve 1919 yılları arasında dünya çapında 500 milyondan fazla insan hastalığa yakalanmış ve tahminen 50 milyon insan ölmüştür. İspanyol gribi aslında domuz gribi virüsünün bir türüydü ve Birinci Dünya Savaşı'nın hemen ardından hızla yayılmasının savaş koşulları ve askerlerin hareketliliğiyle doğrudan bağlantılı olduğu düşünülüyor. O dönemde aşılama olanakları ve antiviral tedaviler mevcut olmadığından hastalıkla büyük ölçüde sosyal mesafe, karantina ve halk sağlığı önlemleriyle mücadele edilmiştir. Salgının nihai olarak sona ermesi, virüsün mutasyona uğraması ve daha az ölümcül hale gelmesiyle mümkün olmuştur. Ancak İspanyol gribi, halk sağlığı sistemlerinin gelecekteki pandemilere karşı ne kadar hazırlıksız olduğunu göstermiştir. Bölüm 3: Modern dönemde virüs salgınları. 20. yüzyılın sonları ve 21. yüzyılın başlarında dünya yeni bir salgınla karşı karşıya kaldı: HIV/AIDS. İlk olarak 1980'lerde tanımlanan HIV virüsü, bağışıklık sistemini hedef alarak insan vücudunun enfeksiyonlarla mücadele etme yeteneğini zayıflatır. Hastalık cinsel yolla, kan yoluyla ve anneden çocuğa bulaşır. Tedavi edilmediği takdirde AIDS neredeyse her zaman ölümle sonuçlanır.
HIV/AIDS salgını tüm dünyada sağlık politikalarında ve toplumların hastalığa karşı tutumlarında devrim yaratmıştır. Antiretroviral tedavilerin geliştirilmesi, HIV pozitif bireylerin yaşam süresini önemli ölçüde uzatmış ve virüsün yayılmasını büyük ölçüde yavaşlatmıştır. Ancak hastalığın tamamen ortadan kaldırılmasına yönelik aşıların geliştirilmesi çalışmaları halen devam etmektedir. 2000'li yılların başında dünya SARS, şiddetli akut solunum sendromu salgınıyla sarsıldı. 2002 yılında Çin'in Guangdong eyaletinde ortaya çıkan SARS virüsü, dünya çapında 8.000'den fazla kişiyi enfekte etmiş ve 774 kişinin ölümüne neden olmuştur. SARS zoonotik bir virüstü, yani hayvanlardan insanlara bulaşıyordu. Hastalık hızla birçok ülkeye yayıldı, ancak uluslararası işbirliği ve etkili karantina önlemleri sayesinde salgın 2003 yılında sona erdi. MERS, Orta Doğu Solunum Sendromu, virüsü 2012 yılında Suudi Arabistan'da ortaya çıkmıştır. SARS gibi MERS de zoonotik kökenli bir koronavirüstür ve develerden insanlara bulaştığı düşünülmektedir. MERS'in yüksek ölüm oranına rağmen virüsün insandan insana bulaşma kapasitesinin sınırlı olması, salgının küresel bir krize dönüşmesini engellemiştir. Ancak MERS hala bölgesel salgınlara neden olabilmektedir. 2014 ve 2016 yılları arasında Batı Afrika'da yaşanan Ebola salgını, modern zamanların en ölümcül salgınlarından biri olmuştur. Ebola virüsü, kan ve vücut sıvıları yoluyla bulaşmış ve enfekte olanların çoğu için ölümcül olmuştur. Salgının yayılması, zayıf yerel sağlık sistemleri ve erken müdahaledeki boşluklar nedeniyle hızla kontrolden çıktı. Dünyanın dört bir yanındaki uluslararası yardım kuruluşları ve sağlık kurumları salgını kontrol altına almak için çok çalıştı. Deneysel aşılar ve tedaviler salgının durdurulmasında önemli bir rol oynamıştır. Bölüm 4: Covid-19 ve gelecekteki pandemiler. 2020 yılında dünya yeni bir küresel pandemiyle karşı karşıya kaldı. Aralık 2019'da Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan SARS-CoV-2 virüsü kısa sürede dünya çapında yayılmaya başladı. Virüs solunum yoluyla bulaştı ve grip benzeri semptomlardan ciddi solunum yetmezliğine kadar uzanan bir hastalık yelpazesine neden oldu. Covid-19 pandemisi, modern tıbbı ve küresel sağlık sistemlerini test eden en büyük krizlerden biri haline geldi. Hızla geliştirilen mRNA aşıları ve diğer aşı türleri pandeminin kontrol altına alınmasında kritik bir rol oynadı.
Ayrıca antiviral ilaçlar ve tedavi yöntemleri de hastalığın etkilerinin azaltılmasına önemli katkı sağlamıştır. Pandemi aynı zamanda dijital sağlık teknolojileri, teletıp ve veri analitiğinin sağlık yönetimindeki önemini de ortaya koymuştur. Ancak dünya COVID-19 sonrası dönemde yeni ve potansiyel olarak daha tehlikeli pandemilere hazırlıklı olmalıdır. Bu süreç, küresel işbirliğinin ve bilimsel araştırmaların önemini bir kez daha ortaya koymuştur. Dünya tarih boyunca birçok virüs salgınıyla karşı karşıya kaldı ve bunların her biri insanlık için önemli dersler verdi.